Arkadaşlar, bugün bir figür incelemesi yapacağız. Temu'dan gelen paketi inceleyeceğiz. Bakalım ne gelmiş, bir bakalım. Evet, SuperMario figürü şey yapmıştık. Boyutu epey büyük geldi gözüme. Şöyle gösterelim. Paketi de yırtalım hunharca. Evet, SuperMario. Eğer Mario karakterlerini seviyorsanız sipariş edeyim de Luigi, Prenses, onlar. Küçük burnu da burada. Bang, bang. Takip et ve Cengiz'i izle. <laughs> Güzel ya. Ben beğendim. Eller meller şahane. Güzel. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz ve beğendiğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum. İzleyin lütfen. Takip edin ve beğenmeyi sakın ha unutmayın. Coin alacağız. <laughs> Bak. <laughs> Çocukluğuma döndüm ya. Çok sevindim. Güzel bir figür çünkü. Sağ olun arkadaşlar. Takip edin ve videolarımız kaliteli bir şekilde geri gelecektir.